Fratelli için Buğra geliyor. Buğra süratli geliyor Buğra. Buğra'nın pası. Son çizgi içeri çevirdi ve top ağlarda. Murat. Oyunda top Cem. Cem bir çalım Cem'den. Cem'in pası gol pozisyonu Özcan vurdu. Mehmet. Ali, Murat. Cem. Cem içeriye arka direkte. Özcan. Can çıkamadı oradan. Buğra. Buğra'nın şutu. Top ağlarda gol. Geldi Hüseyin geldi. Hüseyin vurdu. Suat. Buğra, Murat girdi araya. Ali aldı şimdi Cem. Ali de koşuyor. Oynadı Ali ile. Ali ceza sahasına indi. Ali vurdu. Furkan. Ve Hüseyin arasındaki bir müdahale var orada. İsmail'de. İsmail vurdu. Boşta kaldı. Çizgide. Hüseyin'e. Hüseyin yetişti topa. Kaleci kalesinden ayrıldı Semih. İkili mücadele. Hüseyin'le şimdi kalede boşluk var. Şut kaleye doğru. Buğra. Mehmet Murat araya girdi. Boşta kaldı yine Murat da. Murat'ın pası. Salih gol pozisyonu, Salih'in şutu. Hüseyin yine Salih. Ertan Mehmet. Mehmet'in pası. Cem dönerek vurdu. Aynı Furkan'dan hala gol izni yok. Mehmet iki kişilik baskı ve sonuç verdi. Buğra'da şimdi top. Aşırtma vuruş Buğra'dan. Semih'i önde gördü. Çok iyi girdi araya. İsmail'in pası. Aynı güzellikte de Suat girdi şimdi. Buğra'da 2-1 pozisyon. Buğra geliyor. Buğra'nın pası Hüseyin karşı karşıya Hüseyin. Karambol karşıladı. Top döndü. Şut Mert'ten. Zayıf bir şut. Şimdi Cem geliyor. 3'e 1 yakalayan bu sefer Novita ile oldu. Ali vurdu. Kaçırdı Ali. Mehmet. Ali. Ali. Cem müthiş çalım Cem'den. Cem ayağının dışıyla. Mehmet. İsmail. İsmail kale doğru gönderdi. Furkan öndeydi direkt. Suat resmen. İçeriye. Şimdi Buğra'da Buğra. Kaleye doğru ve gol! Fratelli skoru 3-0 yapıyor değerli futbol severler. Buğra'nın golüyle. Cem. Cem geliyor. Cem vurdu. Karşılık çok hızlı.
Buğra. Buğra'nın pası Hüseyin, yeniden Buğra. Buğra geliyor. Buğra bıraktı Hüseyin'e, Hüseyin. Araya girdi Mert. Cem aldı şimdi Cem. Cem bir çalım, Cem geliyor. Cem'in pası, gol pozisyonu. Harika bir fake Murat'tan. Atak şansı şimdi. Mehmet. Yanında Ali var. Bir çalım Mehmet'ten. Mehmet önünü açtı. Bıraktı Cem'e. Cem ve gol! İsmail. Mehmet. Mehmet'in pası Ali. Baktı kaleye. Ali vurdu Furkan. Müthiş bir kurtarış Furkan'dan. İşaret geldi. Suat. Topun gerisinde Suat vurdu. Salih. İsmail yanında. Salih kendi denedi. Suat'tan döndü. Ertan uzaklaştırdı Ali. Ali baktı kaleye. Ali vurdu. Çerçeve Ertan'da 2-3 bir pozisyon. Ertan'ın pası çok iyi Hüseyin'de şimdi. Hüseyin. Buğra sete çıktı. Hüseyin bıraktı Buğra'ya. Buğra bir çalım. Buğra vurdu. Aslan. Bu ikilinin kıyasıya mücadelesini. Semih uzun top. Mert şimdi Hüseyin'de. Buğra yanına. Hüseyin vurdu. Aslan. Hala sonuç yok. Cem şık çalım Cem'den. Cem geliyor. Cem vurdu. Köşe vuruşu. Ali topun gerisinde. Ali açtı ortayı. Kafa vuruşu Mehmet'ten içeriye. Kale sahasına doğru karambol. Son müdahale Özcan aldı. Özcan çok kritik müdahale, büyük hata Özcan'dan. Hüseyin aldı. Hüseyin yine kaçırdı. Döndü topu İbrahim. İnanılmaz bir pozisyon.